Öğrendiklerimizi pekiştirelim. bir. Aşağıdaki işlemleri yapınız. A şıkkı sekiz bölü on beş artı dört bölü on beş on iki bölü on beşe eşittir. B şıkkı dokuz bölü on sekiz eksi beş bölü on sekiz dört bölü on sekize eşittir. C şıkkı iki tam on beş bölü yirmi eksi bir tam sekiz bölü yirmi. Şimdi iki tamdan bir tamı çıkarırsak bir tam buluruz. on beşten sekizi çıkarırsak yedi olur. İşlemin sonucu bir tam yedi bölü yirmiye eşittir. iki tam beş bölü yirmi artı bir tam on iki bölü yirmi. Şimdi iki tamla bir tamı topladığımızda üç tam olur. beş ile de on ikiyi topladığımızda on yedi buluruz. Sonuç üç tam on yedi bölü yirmidir. D şıkkı üç tam kırk sekiz bölü on altı eksi iki tam otuz iki bölü on altı. üç tamdan iki tam çıkınca bir tam kalır. kırk sekizden otuz iki çıkınca on altı olur. bir tam on altı bölü on altı buluruz. Bu da iki tama eşittir. E şıkkı kırk üç bölü on beş artı on üç bölü on beş. kırk üç ile on üçü topladığımızda elli altı olur. İşlemin sonucu elli altı bölü on beştir. iki. Ahmet Bey bir karpuzu on iki eş parçaya böldü. Karpuzun iki parçasını oğluna, bir parçasını kızına verdi. Karpuzun bir parçasını da kendi yedi. Geriye karpuzun kaçta kaçı kalmıştır? Evet, şimdi karpuzun iki parçasını oğluna vermiş. Oğluna karpuzun iki bölü on ikisini vermiştir. Bir parçasını kızına vermiş. Bu da bir bölü on ikidir. Bir parçasını da kendisi almış. Bu da bir bölü on ikidir. Toplam dört bölü on iki olur. Karpuzun geriye kalan kısmını bulmak için on iki bölü on ikiden dört bölü on ikiyi çıkarırsak sekiz bölü on iki kalmış olur. üç. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. A şıkkı yirmi beş bölü on beş eksi on bölü on beş. yirmi beşten on çıkınca on beş kalır. on beş bölü on beş olur. Bu da bir tama eşittir. B şıkkı sekiz bölü dokuz eksi üç bölü dokuz. sekizden üç çıkınca beş kalır. Sonuç beş bölü dokuzdur. C şıkkı on beş bölü on altı eksi on üç bölü on altı iki bölü on altıya eşittir. Ç şıkkı on beş bölü on dört eksi sekiz bölü on dört yedi bölü on dörde eşittir. dört. on dört bölü altı eksi yedi bölü altı işleminin doğru sonucunu bulunuz denmiş. on dörtten yedi çıktığında yedi kalır. Sonuç yedi bölü altıdır. beş. Sayı doğrusunda gösterilen toplama işlemini yapınız denmiş.
Evet. Şimdi şurası iki bölü beştir. Çünkü beşe bölünmüş, iki tanesi alınmış. Burası da üç bölü beştir. İkisi toplanıyor. iki bölü beş artı üç bölü beş eşittir beş bölü beştir. Bu da bir tama eşittir. altı. Aşağıdaki işlemlerde verilmeyen kesirleri bulunuz. A şıkkı beş bölü sekiz ile iki bölü sekizi toplarsak yedi bölü sekiz olur. B şıkkı on altı bölü yirmi ile yedi bölü yirmiyi toplarsak yirmi üç bölü yirmi olur. C şıkkı yedi bölü on beşten üç bölü on beş çıkınca dört bölü on beş kalır. Ç şıkkı on altı bölü on sekizden on bir bölü on sekiz çıkınca beş bölü on sekiz kalır. yedi. Yukarıda modelle gösterilen işlemi yazınız denmiş. Evet, ilk model iki bölü altı, ikincisi ise üç bölü altı. Topladığımızda beş bölü altı olur. sekiz. Bir öğrenci bir kitabın birinci gün dört bölü sekizini, ikinci gün üç bölü sekizini okuyor. Öğrenci kitabın kaçta kaçını okumamıştır? Şimdi okuduğu kısmı bulalım. dört bölü sekiz artı üç bölü sekiz, yedi bölü sekiz olur. Şimdi kitabın tamamı sekiz bölü sekiz, yedi bölü sekizi çıkarırsak bir bölü sekiz olarak sonucu buluruz. dokuz. Paydası beş olan en küçük bileşik kesir ile yedi bölü beş kesrinin toplamı kaçtır? Şimdi paydası beş olan en küçük bileşik kesir beş bölü beştir. Bununla yedi bölü beşi toplarsak on iki bölü beş buluruz. Öğrendiklerimizi pekiştirelim. bir. Çiftçi Hasan dayı tarlasının beş bölü on dördüne mısır, yedi bölü on dördüne yulaf ekti. Tarlanın kalan kısmına da çavdar ekti. Hasan dayı tarlanın kaçta kaçına çavdar ekmiştir? Şimdi ekilen toplam alanı bulalım. beş bölü on dört ile yedi bölü on dördü toplarsak on iki bölü on dört olur. Evet. Kalan kısmını bulalım şimdi. Tarlanın tamamı on dört bölü on dört. on iki bölü on dördü çıkarırsak geriye iki bölü on dört kalır. Tarlanın iki bölü on dördüne çavdar ekmiştir. iki. Bir sinema salonundaki seyircilerin yedi bölü yirmisi kadın, dokuz bölü yirmisi erkek, geri kalanı ise çocuktur. Salonun kaçta kaçı çocuktur? Kadınlarla erkekleri toplayalım. yedi bölü yirmi artı dokuz bölü yirmi, on altı bölü yirmi yapar. Evet, salonun tamamı yirmi bölü yirmi. Çocukları bulmak için yirmi bölü yirmiden on altı bölü yirmiyi çıkarırsak dört bölü yirmi buluruz. üç. Bir sepetteki yetmiş iki çiçeğin iki bölü dokuzu karanfil, dört bölü dokuzu papatya, geri kalanı ise güldür. Buna göre sepette kaç gül vardır?
Şimdi iki bölü dokuzu karanfil, dört bölü dokuzu da papatyaymış. Bunları bir toplayalım. altı bölü dokuz olur. Geriye kalanı bulmak için dokuz bölü dokuzdan altı bölü dokuzu çıkarırsak üç bölü dokuz kalır. yetmiş iki çiçek vardı. yetmiş ikinin üç bölü dokuzunu bulacağız. yetmiş ikiyi dokuza bölersek sekiz olur. sekiz ile de üçü çarparsak yirmi dört tane gül olduğunu buluruz. dört. Mete parasının iki bölü beşi ile kitap, bir bölü beşi ile de kalem aldı. Mete'nin parasının kaçta kaçı kalmıştır? iki bölü beş ile bir bölü beşi toplarsak üç bölü beş olur. Parasının tamamına beş bölü beş dersek, beş bölü beşten üç bölü beşi çıkardığımızda iki bölü beş buluruz. beş. doksan altı sayfalık bir kitabı okumaya başlayan Esra ilk gün kitabın üç bölü sekizini, ikinci gün kitabın dört bölü sekizini okuyor. Esra'nın okuması gereken kaç sayfa kalmıştır? İlk gün üç bölü sekizini, ikinci gün dört bölü sekizini okuyorsa ilk iki gün yedi bölü sekizini okur. Kitabın tamamı sekiz bölü sekiz diyelim. sekiz bölü sekizden yedi bölü sekizi çıkarırsak bir bölü sekizi kalmıştır. doksan altı sayfanın bir bölü sekizini bulmak için doksan altıyı sekize böleriz. doksan altıyı sekize bölünce de on iki buluruz. Esra'nın okuması gereken on iki sayfası kalmıştır.